Değerli arkadaşlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerle beraberiz. Yemeklerimizi görüyorsunuz. Güzel yemeklerimiz var. Ayranımız, çıtır çıtır biberlerimiz, kavunumuz, zeytinyağlı fasulyemiz, taze fasulyemiz, pirinç pilavımız ve salatamız. Acıktım. Yemek yemeden önce sizlere böyle bir bilgilendirme yapayım dedim. Bir kardeşimiz var. Sağlık sorunları yaşıyor. O sağlık sorunlarından ben de zamanında geçmiştim arkadaşlar. Özellikle de yaşadığı sıkıntı, problem karaciğeriyle ilgili. Karaciğer gerçekten çok önemli bir organ. Vücudun en önemli ve en büyük organlarından birisi karaciğer. Ve karaciğerde oluşan rahatsızlıklar, sıkıntılar vücudu direkt etkiliyor ve <clears throat> düzenli çalışmasını engelliyor. Çünkü bu yediğiniz besinlerin, ondan sonra alkol alan, alanlar için söylüyorum, içtiğiniz alkollerin zararlı kısımlarını süzen, onları nötr hale getirmeye çalışan bir organ. Ne vasıtasıyla yapıyor? Safra kesesi. Safra kesesi de karaciğer içerisinde ayrı bir organ. Bu yüzden değerli arkadaşlar, bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yediğimiz, içtiğimiz besinlere dikkat ederken aynı zamanda karaciğeri de çok fazla yoracak gıdaları ve özellikle zaten iki tip meydana geliyor. Bir aşırı şişmanlık, obezite, obezite ama bunun birçok nedeni var arkadaşlar. Direkt yani her şişman insanın karaciğerinde problem veya sağlıksız olarak algılanmasın. <clears throat> Bunun belki kan şekeri değerleri var, ondan sonra tansiyon değerleri var, insülin dediğimiz stres, bunların hepsi etkiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani yaşam tarzınızı değiştirirseniz, yediğinize içtiğinize biraz dikkat ederseniz bu problemden, bu sıkıntıdan kurtulmanız elzem. Ama tabii biraz efor ve çaba sarf etmeniz gerekiyor. Öyle hiçbir şey pat diye olmuyor. Onu da sarf etmek için bu rahatsızlığın tescillenmesi lazım. Tescillenmesi nasıl oluyor? Doktora gittiğinizde. Doktordan önce zaten e, Doktor size, ya o kadar çok açım ki konuşamıyorum bile. <laughs> Aklım fikrim yemeklerde. Çünkü saat üç, üçü on geçiyor. Sabahta güzel bir kahvaltı yaptım ama hiç ekmek yemedim. Ee, burada gayet sağlıklı bir sofra görüyorsunuz. Pirinçler bayağı uzun bir süre suyun içinde bekletildi. Nişasta açısından. Pirinç pilavı biliyorsunuz bulgur pilavına göre daha sağlıksız. Ama ekmek yok. Tereyağıyla pişti. Gayet güzel. Bu zeytinyağlı zaten taze fasulye. Salatamız yine aynı şekilde. Biber, kavun, ayran. Biraz atıştıralım. Tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü çok açım. Dikkatimi veremiyorum. Bugünkü konumuz, biliyorsunuz ben e, karaciğerlerden bayağı bir sıkıntı çektim. Hem de üç defa. Ve bunların her birinin birinci, ikinci ve üçüncü karaciğer rahatsızlıklarının geçmesi bayağı bir zaman aldı ve çok uğraş verdim. Önce biraz bilgilendirme yaptım. Ama bu bilgilendirme çok daha fazla detaya inebilirim. Sonra e, vücudum eski haline nasıl geldi? Bu rahatsızlıktan nasıl kurtuldum? O konulara gireceğim.
Evet. <clears throat> Değerli arkadaşlar, öncelikle bahsettiğim gibi iki tip e, bir rahatsızlık var. <clears throat> Obeziteye bağlı aşırı şişmanlıktan dolayı karaciğerde yağlanma. Bu daha iyi olanı. Bir de alkole bağlı yağlanma. Bu kötü olanı. Diğerinde kademe kademe zararları bayağı bir uzun sürede ortaya çıkıyor. Alkole bağlı da bu kademe ayarı yok. Pat diye sizi nakavt edebilir. Siroz, daha kötü bir ihtimalle kanser. Yani o yüzden aman ha, aman ha, aman ha. Ve bunun azı çoğu da yok yani. Ben bir kadeh içiyorum. Haftada iki kadeh içiyorum. Veya ben çok daha fazla içiyorum diye bir şey yok. Bir gün abartırsın, dananın kuyruğu kopabilir. Hiç belli olmuyor. Peki bu rahatsızlığın varsa, bazen de korkundan dolayı doktora gitmiyorsan, ki birçok içki içen kendisine toz kondurmaz. Doktora gitmez, içmeye de devam eder. İşte ben içtiğim dönemlerde ben de kendime toz kondurmazdım. Ama doktora da gitmemezlik yapmadım. Gittim ve acı gerçeklerle yüzleştim. Bu nasıl belli oluyor? <coughs> Yüzünden de belli olur. Hissedersin. Karaciğerin ağırlaşır. Hantallaşır. Yorgun olursun. Eskisi gibi tadın tuzun olmaz, neşen olmaz. Yediğin yemekler daha geç mide tarafından sindirilir. Karaciğere kan yoluyla taşınan o besin değerleri şeyden, filtreden geçecek ki.
Şekerden arındırılacak. Eğer düşükse depolanacak, yüksekse. Düşükse insülin salgılanacak. <coughs> Önemli işlevleri var. İki kan damarıyla dolaşım sağlanıyor ve besleniyor. Bir kalp tarafından gelen küçük, bir de mide ve sindirim organları tarafından gelen büyük. Biri yüzde yetmiş beş, biri yüzde yirmi beş. Kan taşıyor. İnsülin direnciyle ilgili bir problem çıktığı zaman matofin denilen bir ilaç var, onu kullanıyorsunuz. Tabii bu kan testleriyle belli oluyor. Doktor ondan sonra size bir program çıkarıyor. <coughs> Ve ilerlemişse ya da tam emin değilse ultrasona da giriyorsunuz. Ultrasonda artık neyin ne olduğu ortaya çıkıyor. Belli bir ilacı yok. İlacı yok arkadaşlar. Karaciğerin işte yağlandı. Hangi ilacı içsem ne kadar sürede geçirir? İlaç yazım. İlacı yok. İnsülin direncinin var. Neyle ilgili bir sorunu? O da karaciğeri ilgilendiriyor. Ama dediğim gibi o vücudun arkadaşlar ee, şekerle ilgili. Fazla şeker depolanıyor ya. <coughs> Azsa da üretiliyor. Bununla ilgili. Yaşam tarzını değiştireceksin. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. <coughs> Akdeniz mutfağı. Akdeniz mutfağı ne? Şu biberler Akdeniz mutfağı. Salata. Bu zeytinyağlı fasulye Akdeniz mutfağı. Kavun. Burada pirinci saymayabiliriz. Sıvı yağla pişirdiğin zaman daha da zararlı olabiliyor pirinç. Tereyağla pişirdiğin zaman daha evla. Ama yine de bir bulgur gibi değil. Ekmek külli karbonhidrat arkadaşlar. Hamur işleri.
Arada alabilirsiniz ama çok fazla yükleme yapmayın yani. Mesela ben sabah hiç ekmek yemedim. Pilavı da çok fazla koymadım. Gördüğünüz gibi bu servis tabağının bir kısmına iki tahta kaşığı kadar koydum. Ama fasulyeyi biraz fazla koydum. Salata yaptım. Biber ve ayranım var. Spor yapacaksın, yürüyeceksin. Bol bol. Buradan o arkadaşımıza da ve bu konudan muzdarip olanlara da hepsine geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Zamanında ben de çektim üç kere. Normal düzene girmesi aylarımı aldı. Ve üç ayda bir kan veriyorum. Kontrole gidiyorum. Şimdilerde yine gideceğim. Alkolü bıraktık diye olmayacağı anlamına da gelmez. Dediğim gibi diğer tip olan olabilir. Önemli bir konu. Peki ne yenilir ne içilir? Tere çok faydası var. Tere. Sabahleyin bol bol yıkayın. Kahvaltıda yiyin. Karaciğere inanılmaz faydası var. Maydanozun inanılmaz faydası var. Kerevizin inanılmaz faydası var. Enginarın inanılmaz faydası var ama enginarın bir de bu bitkinin iyice soyuyorlar, böyle şey gibi kalıyor, küçük bir çanak gibi. Fıstık tabağı gibi. <laughs> Onun e, bir kısım o dış yapraklarının da onunla birlikte yaparsanız da onun faydası çok daha fazla oluyor. Zeytinyağı. Bol zeytinyağı tüketin. Bakın salatada da fasulyede de zeytinyağı var.
Ve yürüyüş. Hiç ihmal etmiyorsunuz. Turp. Turp çok önemli. Bununla ilgili benim üç tane videom vardı. Hangi besinler iyi gelir falan bundan tam on ay önce. Ama o zamanlar alkolü ilk çektiklerimde bırakmamıştım. O yüzden yayından kaldırdım onları. Çok faydalı bilgiler vardı. Uygulamalı da gösteriyordum. O altın değerindeki sebzelerle. Bir kısmında da bırakmıştım yine aynı dönem, bundan dokuz ay öncesine dayanıyor. Buralarda şişeler falan vardı. O yüzden yayından kaldırdım. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ee, turp çok faydalı. Turp karaciğere müthiş onarıyor. Karaciğer esasında vücudumuzda altın değerinde bilgileri de veren, kendi kendini yenileyebilen, onarabilen organlardan biri. En büyük iç organımız esasında. bir yedi bir sekiz yüz kilogram kadar ağırlığı var yani. Bunları yaparsanız belli bir süre içerisinde vücudunuz normale dönecektir. Ekmeği azaltın veya komple kesin. Sıkıntı yaşamamak için. Bu bilgilendirmeleri de verdikten sonra umarım faydalı bilgiler vermişimdir arkadaşlar. Bu rahatsızlıktan kurtulursunuz inşallah. Çünkü ciddi bir rahatsızlık, siroz ve kansere evrilebiliyor ve ben şu kadar içiyordum, bu kadar içiyorum falan. O mazeret değil yani.
O sizi kurtarmıyor. Evet değerli arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Daha konuşacak çok şey var. Fakat kısa ve öz olarak bilgilendirdim. Yani e, sağlıklı olmanızı diliyorum ama bu söylediklerimi de yaparsanız bayağı bir ilerleme kat edersiniz. Eğer karaciğerinizde problem varsa. Yoksa da dikkat edin. Alkol sıkıntı. Alkolün azı çoğu da fark etmiyor. Kullanıyorsan karaciğeri çok büyük zararlar verebiliyor. Stresten uzak, Akdeniz mutfağı ağırlıklı, sağlıklı beslenin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.